Grönland neden neredeyse tamamen buzullarla kaplıyken İzlanda şaşırtıcı şekilde yeşil? Sanki isimleri karıştırılmış gibi duruyor. Bu karışıklığın arkasında aslında tek bir Viking var. Şimdi dokuzuncu yüzyıla dönelim. Norveçli Vikingler, Kuzey Atlantik'in batısına doğru yeni topraklar aramak için yelken açtılar. Karlarla kaplı kayalık kıyıları, buzlu fiyortları olan soğuk bir adaya vardılar. Doğal olarak buraya İzlanda yani buz ülkesi adını verdiler. O zamanlar kaşifler genellikle bir yeri ilk gördüklerinde neye benziyorsa ona göre adlandırırlardı. Örneğin Kanarya Adaları kuşlardan değil, Canaria kelimesi Latince'de köpek anlamına geldiği için büyük köpeklerden dolayı bu ismi almıştı. Ancak mevsimler geçtikçe Vikingler İzlanda'da yeşil vadiler ve verimli topraklar olduğunu fark ettiler. Yine de İzlanda ismi çoktan yerleşmişti. Nüfus arttıkça bir Viking olan Kızıl Erik, Eric the Red, suçlarından dolayı İzlanda'dan sürgün edildi. Daha batıya yelken açtı ve devasa buzlarla kaplı bir ada buldu. Ama kimsenin buzla kaplı bir yere yerleşmek istemeyeceğini biliyordu. Bu yüzden kurnazca ona daha cazip bir isim verdi. Grönland, yani yeşil ülke.